Dava açtık. Sözünü yerine getirmedi. Yalnız Sayın Genel Başkanım, zaten hani hayırsıza meclise girdiğiniz zaman Siverek'in ilk konusunda ne düşünüyorsunuz?
Efendim şimdi bence soruyu şöyle sorsanız doğru olurdu.
Evet Sayın Genel Başkanım.
Bundan evvel Siverek için ne düşünüyordunuz diye. O dönemde muhterem Erbakan hocamızın kafasında 8 ila 10 ilin, ilçenin il yapılması kararı var idi.
Evet Sayın Genel Başkanım.
Ve o zaman verdiği talimat seçim öncesi değil, seçim tarihinden çok ötede bu 8 ilçeyi il yapalım. Bunların başında Siverek vardı, Tarsus vardı, Merzifon vardı.
Evet.
İllerin birçoğundan daha büyük nüfus.
Evet.
Kaldı ki neredeyse birbirinin burnunun dibinde olan bitişik iller var. Halbuki sizin Diyarbakır'a uzaklığınız belli, Urfa'ya olan uzaklığınız belli.
Evet Sayın Genel Başkanım.
Ve bir de tabii bu ovaların sulanması halinde bu bölgelerin ne hale geleceği de belli. Dolayısıyla biz o dönemde bunu canı gönülden arzu ettik.
Allah razı olsun.
Tabii sizin temsilciniz Ahmet Karavar Bey de çok yakından ilgilendi.
Sağ olsun efendim. Evet.
Yalnız takdir edersiniz ki biz 11,5 aydan fazla iktidarda kalamadık.
Maalesef. Maalesef böyle oldu. Evet.
İnşallah destek verilir. Biz tekrar iktidara gelir isek o zaman diyeceğimiz söz şu: nerede kalmıştık?
İnşallah.
Bıraktığımız yerden Allah'ın izniyle devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Yani dolayısıyla Siverek benim tabii hissen de çok bağlı olduğum bir İlimiz diyeyim.
Teşekkür ederim.
Çünkü buraya ilk 1957 yılında geldiydim. O dönemde bir belediye başkanımız vardı, Yılmaz Fettahoğlu diye.
Hacı Yılmaz.
Hemen şurada mutlaka nargilesi de bulunur idi ve bizi de mutlaka misafir ederdi. Evet ve o zaman biz bu Fırat projelerini yapardık. Siverek elbette il olmaya layık ön sırada gelen ilçelerimizden birisidir. Yani ben bu sözü efendim işte bir seçim rüşveti olarak söylemiyorum. Samimi kanaatimiz budur. İnşallah mecliste olursak, hükümet bile olmazsak bizim mecliste ne kadar etkili olduğumuzu bundan evvelki dönemlerde gördünüz. Elimizden geleni inşallah yapacağız.
İnşallah efendim.
Efendim bunu bir Siverek sözü olarak kabul edebilir miyiz?
Çok,
Efendim?
Meclise girdiğiniz takdirde bunu bir Siverek il olma sözü olarak kabul edebilir miyiz?
Efendim gayet tabii, yani onun için bu gayreti göstereceğiz.
çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Evet.
Saygılar sunarım. Başarılar diliyorum.
Saygılar benden.
Emniyet.
1957 yılında gelmiştim. O zaman Diyarbakır'da Devlet Su İşleri Bölge Müdürüydüm ve Fırat Nehri'nden yapılacak projelerle ilgili gayet yoğun bir çalışma içerisindeydik. Sık sık Siverek'e geliyorduk. Allah rahmet eylesin, o dönemde Yılmaz Fettahoğlu diye bir belediye başkanımız var idi. Mutlaka bizi misafir ederdi ve o dönemde özellikle Karakaya Barajı onun bir alternatif olarak maalesef gerçekleşmedi. Taşüstü Barajı, Atatürk Barajı. O zaman hedefimiz Fırat Nehri'nden sulanması projelerini o dönemde hazırladık. 1966 yılına kadar. Şimdi üzülerek görüyorum. Bizim aşağı yukarı demek ki 40 yıl önce hazırladığımız projeler henüz bazı yerlerde başlamadı, başlayan yerlerde de yarım olarak duruyor. Şimdi önümüzde bir seçim var. Elbette huzurlarınıza çeşitli siyasi parti liderleri gelecek, bir sürü vaatlerde bulunacaklar. Şimdi benim söyleyeceklerimi seçim vesilesiyle ortaya atılmış uydurma sözler olarak lütfen kabul etmeyin. Diyorum ki bu projeleri Allah'ın izniyle biz hazırladık. Ancak biliyorsunuz 54. Erbakan hükümeti 1996-97'de sadece 11,5 ay iş başında kaldı. Bazı menfaat Gruplarının içine gelmedi, hükümet ayrıldı. İnşallah bu seçimden sonra iktidara geleceğiz ve geldiğimizde diyeceğiz ki nerede kalmıştık deyip bıraktığım yerden itibaren devam edeceğiz. Ne yapacağız? Bütün bu ovalar Allah'ın izniyle sulanacak bir. O dönemde çok değerli temsilciniz Ahmet Karalar kardeşimiz. Erbakan hükümeti zamanında evet, o da Siverek'in il olması teklifiydi. Muhterem kardeşlerim, muhterem Erbakan hocamızın yanılmıyorsam 8 civarında büyük ilçenin il olması hususunda kesin kararı vardı ve bu listenin başında da Siverek vardı. Mesela ayrıca Tarsus gibi, mesela Merzifon gibi büyük ilçeler. Tabi Siverek'in önde oluşunun sebebi zaten Siverek Osmanlı döneminin illerinden, vilayetlerinden biriydi. Olma hakkı elinizden alındı. Bu hakkı Allah'ın izniyle biz tekrar temin edeceğiz.